Merhaba günaydınlık dostlar. 23 derece ve Avrasya Anket YouTube kanallarının ortak hazırladığı alternatif ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Gökhan Özbek ve Kemal Özkiraz'la birlikte Türkiye'de ve dünyada gündeme düşen ana başlıkları değerlendirmeye çalışacağız. Tabii yayınımıza başlamadan önce siz değerli izleyicilerimizden hangi kanalda izliyorsanız izleyin ama öncelikle abone olmayı unutmayalım diyorum dostlar. Evet, bugün ilk haberimiz Sayın Kemal ÖZKİRAZ, Konda'nın anketi gündeme şok etkisi yarattı. Gerçi siz de bir anket firması sahibisiniz, bir anket işleriyle uğraşıyorsunuz. Ama Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır bugün Adalet Kalkınma Partisi'nin oy oranını %45'ten %30'lara geldiğini açıklayarak çarpıcı bir benzetme yaptı. Su kaynıyor, çayın altı açık, buhara döndüğü gün fark edeceğiz dedi. Tabii bunun temel neden olarak da yeni kurulan iki parti işaret etti. Davutoğlu'nun kurduğu Gelecek Partisi ve Ali Babacan'ın kurduğu Deva Partisi'nin Adalet Kalkınma Partisi'ne oy veren her iki seçmenden birisinin oyunu alacağını ifade etti. Ben çok da uzak demiyorum ama aylar öncesinden Avrasya Kamuoyu Araştırma Merkezi olarak sizlerin yaptığı anketlerde %30'lar açıklamasını yaptığınızda AKP için hatta hakaret var ya, alaycı tavırlarla size de yüklenenler olmuştu. Neredeyse Kemal ÖZKİRAZ intihar et demişlerdi. Ne düşünüyorsun? Önce bunu sorarak başlayayım.
Ya şöyle, Konda'nın açıklamasına tamamen katılıyorum. Açıkçası sektörde güvendiğim, zaman zaman bizler de onlar da anketlerinde hatalar yapabiliyorlar ama dürüstlüğüne güvendiğim, yani o hataları bile isteye yapmadığından emin oldum. Birkaç firmadan bir tanesidir Konda Araştırma. Duayenlerdendir hem de. Konda Araştırma'nın yaptığı araştırmalara elbette ki güveniyorum. Ve fakat Konda bunu biraz geç tespit etti. Niye? Muhtemelen Konda Araştırma bizim kadar sık siyasi araştırma yapmıyor. Çok fazla araştırma yapıyor ama daha çok pazar, marka araştırmaları vesaire o alanda çok üstünler. Ama siyasi araştırmaları çok seyrek yapıyorlar diye biliyorum. O yüzden muhtemelen birkaç ay önceden itibaren olanları bugün fark edebildiler. Ya da fark ettilerse de emin olmak için beklemiş olabilirler. Biraz daha temkinlidir çünkü Bekir Ağırdır bu konularda. Böyle çok çok iddialı konuşmayı, hızlı konuşmayı, hemen konuşmayı seven bir adam değildir. Yani bekler, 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 emin olduğu zaman konuşur. Belki de böyle duayen olunuyor. <laughs> Bilmiyorum. Ama dediğim gibi Konda'ya çok güveniyorum bu konuda. Bizim araştırmalarımız da onu doğruluyor. Şimdi diğer araştırma firmaları ile ilgili de veya gazetecilerle falan bizimle dalga geçenler seçimde göreceğiz. Yani 31 Mart'ta gördük, gene göreceğiz. Nasrettin Hoca saz çalarken perdeler arasında hiç elini oynatmazmış. Hep aynı yeri tutarmış. Demişler ki ya hocam diğer ozanların hepsi elleri böyle gidiyor geliyor. Demiş ki benim bulduğum yeri arıyorlar. Yani Avrasya Araştırma önce buluyor. 3 ay Avrasya Araştırma'yla dalga geçtikten sonra 3 ay herkes aynı yere geliyor. Niye? Açıkçası bunu kötü araştırmacı olduklarından değil, bizim kadar sık siyasi araştırma yapmıyor çoğu. Biz çok fazla siyasi araştırma yapıyoruz. Özellikle yerel araştırmaları çok yaptığımız için belki bunu daha erken gözlemliyoruz. Onunla ilgili olabilir. Fakat dediğim gibi yani kim yaparsa yapsın, ne zaman yaparsa yapsın bilim tektir. Yani bilimin tek sonucu olur.
Kemal, senin dediklerini çok iyi anlıyorum ama Bekir Ağırdır'ın bulduğu başka bir sonuç, yine senin bulduğun bir sonuç. İYİ Parti ilk kez diyor taban oluşturdu diyor. Hani Türkiye'de Adalet Kalkınma Partisi, MHP, CHP ve HDP dışında artık bir İYİ Parti tabanı olduğunu ifade ediyor. Tabii insanların ekonomik kaygıları da bu tercihlerin başında neden olarak gösteriyor AKP'ye geçişin. Bu veriler de işin doğrusu bana yabancı değil ya da 23 derece izleyicilerine, muhtemelen senin izleyicilerin de yabancı değil. Çünkü senin aylardır bahsettiğin konular da işin doğrusu.
Evet. Evet. Yani İYİ Parti özellikle Ocak ayından itibaren çok ciddi bir çıkışta olduğunu söylemiştim zaten. Ocak ayından itibaren yaptığımız tüm anketlerde İYİ Parti'nin artık %10 bandını tek başına geçebilecek bir tabanının olduğunu, bunu Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin kuruluşuyla birlikte kaybedebileceğini düşünüyordum ama açıkçası kaybetmedi. Oraya kaybettiği oydan daha fazla MHP'den ve AKP'den oy akışı oluyor İYİ Parti'ye. Bunun en önemli sebebi bence İYİ Parti seçmenin ne istediğini Meral Akşener herkesten önce gördü. Seçmen tek bir şey istiyor. Seçim vaadi olarak yahut muhalefetten ve iktidardan tek bir şey istiyor. Parlamenter sisteme geçiş. Meral Akşener de ilk olarak bunu söyledi. Israrla da dedi ki güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz. Bir hedefi olan partiler büyüyor. Meral Akşener bunu bir hedef olarak koydu partisine. O yüzden İYİ Parti çok güçleniyor. Ben daha da güçleneceğini düşünüyorum açıkçası.
Bakalım Kemal, göreceğiz bunları. Bugün ilginç bir haber aslında. Bugün değil mi aslında? 4 Haziran, yani 3 gün önce 4 Haziran sabahında Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu yatağından kalktı, meclise gitti. Saat 2'deki oturum oturduğunda milletvekiliydi. İlk oturumun birinci gündem maddesi işte Fuat Okyay imzalı bir genelge meclis başkanlığına geldi. Bir anda okundu, milletvekilliği düştü. Akşamında Sezgin Tanrıkulu'yla İstanbul'a döndü. Ama artık milletvekili değildi. Evine gitti, polis evini bastı. Gözaltına aldı. Gece İstanbul Adliyesi'nde geçirdi. 4'ünü 5'ine bağlayan gece. 5'ini sabahı Maltepe L tipi cezaevine kondu. Türkiye'de bir demokrasi örneği. Akşamında ise Adalet Bakanlığı bir açıklama yaparak Maltepe L tipi cezaevi Covid-19 tedbirleri kapsamında Enis Berberoğlu tahliye edildi. Ne zamana kadar? 30 Temmuz'a kadar.
Şimdi HDP'liler şunu soruyor. Yani Covid-19'a karşı biz aşı bulmadık, bir bağışıklık kazanmadık. Keza Enis Berberoğlu'nun çıkmasını kesinlikle destekliyorum. Zaten absürt bir durum ama ne düşünüyorsun Kemal, bu neden böyle? Yani HDP'liler cezaevinde, Enis Berberoğlu dışarı çıkarılıyor. Bir reaksiyon mu oluştu da
Yani şöyle, burada elbette ki Enis Berberoğlu'nun en baştan tutuklanması, gözaltına alınması, ta en baştan yani MİT tırları davası vesaire.
15 Haziran 2017'de diye hatırlıyorum, adalet yürüyüşü başladı.
Hepsi bir kişinin açık açık söylediği kişisel kiniyle mahkemelere verdiği talimatla oldu. Yani ben onların yakasını bırakmam dedi. Kişisel bir kin güttü ve mahkemelere verdiği talimatla bu noktalara gelindi. Sonrasında gene o kişinin atadığı, hiç kimsenin bir tek oy vermediği Fuat Oktay diye bir Cumhurbaşkanı yardımcısı bir imzayla milletvekilliğinin düşürülmesini istedi ve düşürüldü. Bakın, Enis Berberoğlu İstanbul Milletvekili, Enis Berberoğlu'nun milletvekili seçildiği bölgede bir milletvekili ortalama 145 bin oyla seçiliyor. 145 bin oyla seçilmiş bir milletvekiline Tayyip Erdoğan'ın atadığı bir adam milletvekilliğinin düşürülmesine sebep oldu. Hem de gayri hukuki bir biçimde, Anayasa Mahkemesi kararını beklemeden. Yani başından beri balık baştan kokmuş, en başından beri yanlış uygulamalar. Fakat şimdi Enis Berberoğlu'yla HDP'nin iki milletvekili, yani aynı gün milletvekillikleri düşürülen üç kişiden bir tanesine başka bir uygulama, öbür iki tanesine başka bir uygulama yapmalarının sebebi Enis Berberoğlu'nu Leyla Güven'den daha fazla sevmeleri falan değil. CHP'yi HDP'den daha fazla sevmeleri falan değil. Aksine CHP ile HDP seçmenlerinin ve parti yönetimlerinin arasına fitne düşürmeye çalışıyorlar. Yani HDP seçmeni şunu düşünsün istiyorlar. Ya bak, CHP'liyi saldılar, HDP'liyi salmadılar. Niye? CHP'liyi hala kendilerinden görüyorlar. Bunlar her an bir araya gelebilir, birbirlerini affedebilirler, birbirleriyle işbirliği yapabilirler. Ama bizi hep öteki olarak görüyorlar desinler istiyorlar. Bunu düşünmelerini istiyorlar HDP seçmeninin. Zaten HDP'ye kurdukları tuzaklar, kumpaslar bitmedi. Bir türlü HDP'yi de bitiremediler. Taban ittifakını da bitiremediler. Şimdi HDP'nin üzerinden, HDP'nin alınganlıkları üzerinden, yani HDP'nin alınabileceği durumlar üzerinden daha doğrusu yeni yeni böyle ufak ufak kumpaslar, minik minik fitneler yapmaya çalışıyorlar. Bununla deniyorlar artık bu bizim taban ittifakı dediğimiz, toplumsal muhalefet dediğimiz şeyde bir yarılma oluşturmaya çalışıyorlar. Bunun için her yolu deneyecekler. Bunlar bence böyle ufak ufak yoklamalar.
Keza işin doğrusuna baktığımızda bu yarılmalar da kısmen gözlemleyebiliyoruz. Hani tabanı elbette bir kenara bırakıyorum ama mesela HDP yöneticileri, milletvekilleri, parti meclis üyelerinin dünkü paylaşımlarında sosyal medya hesaplarına bakınca bir duygusal alınganlık gösterilmiş. Çünkü CHP'liler Enis Berberoğlu çıktı. Oysa daha bir gün önce darbe diyordunuz. Mecliste darbe var diyordunuz. AKP darbe yapıyor diyorsunuz. Ama bir gün sonra Enis Berberoğlu çıktı. Darbe diye bir kavramda bir anda o paylaşımlar bıçak gibi kesildi. Aslında burada AKP hukuku da kullanarak ve de tabii ki sistemi de kullanarak kısmen de olsa amacına ulaşmış gibi gözlemleniyor.
Evet, hukuku demeyelim de yasaları kullanarak, kanunları kullanarak.
Valla ben değil, Kemal ÖZKİRAZ bunu diyen bizzat yavru ortakları Perinçek'tir. Hukuk siyasetin köpeğidir diyordu.
Evet, yani maalesef Doğu Perinçek'in HDP ile ilgili bugün gene evlere şenlik kendi tamamen kafasından uydurmuş olduğunu umuyorum. Kafasından uydurduğu işte HDP kapansa Kürtler oh çeker falan. <laughs> Öyle saçma sapan. Ya ben inanamıyorum yani artık hadi Tayyip Erdoğan'a, yani MHP'ye esir olduğunu anladık, ihtiyaç var. Yani %50+1 için ihtiyaç var. Doğu Perinçek'e ne ihtiyaç var? Görünürde bizim görebildiğimiz bir ihtiyaç yok. 0.1'lik bir adama ve her an her yere dönebileceğini geçmişte çok rahatlıkla kanıtlamış bir adama ne ihtiyacın var? Yani Doğu Perinçek'ten AKP ne üretebilir? Düşünüyorum. Enerji üretebilir çünkü o kadar hızlı dönüyor ki yani ancak elektrik üretebilir. Başka bir şey üretemez.
Valla ben bu konuda en güzel tespit şu.
Öyle geliyor bana.
AKP'yi kapatma diye yola çıktılar. AKP'nin kapatması oldu diyeceğim artık. Yani Doğu Perinçek başka bir açıklaması yok.
Yani çok çok kötü durumdalar. Çok kötü durumdalar. Yani AKP için çok kötü durumda. Yani Perinçek ne olacak? %1'le yapıyor yapamıyor bunu bilmiyorum. Belki de hani şeyler vardır böyle kendilerine olmayan gücü atfederek bir şeyler kazanmaya çalışan tipler vardır. Belki de öyledir, onu da bilmiyoruz ama hani görünürde AKP için çok çok kötü bir şey. Yani Doğu Perinçek gibi bir adamın.
Çok öyle bir şey değil. Kemal ÖZKİRAZ. Geçtiğimiz yıl 19 Mayıs'ta Bandırma vapurunun temsili olarak binildiğinde Doğu Perinçek bizzat Erdoğan'ın yanındaydı. Yani Türkiye'de 80 siyasi parti var ama o gün orada HDP hariç 6 büyük partinin içinde bir de Doğu Perinçek vardı. Keza şunu da tespit ediyorum. Bu siyasal İslamcı taban Doğu Perinçek'le yan yana alınmaktan utanıyorlar. Bunu da açık açık söyleyemiyorlar. Ama Doğu Perinçek
Onu söylüyorum zaten. <laughs>
çok ilginç bir durum. Onun için ben artık şunu kullanıyorum bu terminolojiyi. Adalet Kalkınma Partisi iktidarının ortağı Doğu Perinçek diyorum veya Vatan Partisi diyorum. Bırakın onlar ayıklasın pirinci taşını.
Tabii ki tabii. Cumhur İttifakı'nın görünmez ortağı.
Yo, direkt görünür ortağı. Hiç de görünmez değil. Hatta Bahçeli'den daha fazla görünüyor.
Ya da gayri resmi ortağı.
<laughs> Öyle diyebiliriz aslında.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kemal
Yani A Haber'de falan çıkıyor. Twitter'da paylaşıyorlar küçük küçük kupleler.
Habertürk'te, A Haber'de yani
Adam evet, MHP'li bütün siyasetçilerden daha fazla AKP kanallarında ve gazetelerde.
Aynen. Çok ilginç. Geçen Minneapolis'teki, Amerika'daki Minneapolis eylemleri değerlendirecek kadro. Lipak, Doğu Perinçek, Nedim Şener ve Habertürk. Yani artık dünyayı bunlar değerlendiriyorlar.
Valla yani baktığınız zaman hiç yadırgamadım. Hepsi birbiriyle aynı kalitede isimler. Yani niye olmasın ki?
Yok, Dilipak onlardan bir kat daha üstün diyebiliriz komploculuk konusunda.
Evet, Dilipak birkaç tık üstündedir. En azından hani dili pak, kafası güzel. <laughs> Bir tık üstündedir herhalde.
Tabii bu ABD'deki eylemler dedik Kemal de ÖZKİRAZ. Bugün ilginç bir gün. 12. gününde bu ABD George Floyd'un polis şiddetiyle öldürülüşünün sonra başlayan gösteriler 12 gündür aralıksız sürüyor. Ama bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin federal tarihinin en büyük eylemi gerçekleşecek. Muhtemelen bu yayın gerçekleştiğinde sonradan izleyen izleyicilerimiz Amerika'da yerel saatte gündüz olduğunu düşünürsek Washington'da en büyük eylem gerçekleşecek. Tüm dünya buna kilitlendi. Ben şimdi şunu düşünüyorum. Covid-19 var. Bırakınız Türkiye'de bir eylemi, bir mitingi, bir gösteriyi, ya HDP'liler kendi parti binalarının içerisinde basın açıklaması yapamıyorlar. Ya da ben en son kitlesel bir eylem başvurusuna ki demokratik bir hak yapılamadığını görüyoruz. Türkiye'de neden olmuyor Kemal? Demokrasinin en tabii hakkı olan protesto haklarımız neden engelleniyor?
Yani demokrasinin hangi haklarını kullanıyoruz ki protesto hakkı eksik kalıyor? Yani bir valinin tamamen kendi inisiyatifiyle dediğin gibi genel merkezinin önünde basın açıklaması yapılamıyor. Yani düşünsenize mecliste temsil edilen bir parti kendi genel merkezinin önünde dahi basın açıklaması yapmak için validen falan izin almak zorunda. Yani neden yapılamıyor? İnsanlar konuşursa, insanlar toplanırsa, birlik olursa ve birlik halinde konuşurlarsa, taleplerini birlik halinde dile getirirlerse reddetmek çok zor olur. Çok reddetmesi zor olan şeyleri ısrarla reddetmenin de maliyeti çok yüksek olur. O yüzden sokaklardan, halktan, düşünceden ve ifade özgürlüğünden korkuyorlar. Korkmalılar da bence. Çünkü artık o kadar çok suça bulaştılar ki onlar için en korkutucu şey halkın gücünü kullanması olacak zannediyorum.
Zannediyorum. Tabii Kemal ÖZKİRAZ bugün Ankara kulislerinde edindiğim bir bilgi. Muhtemelen de salı ya da çarşamba günü meclis gündemine, komisyonlara gelecek.
Özellikle Deva Partisi lideri Babacan'ın ve Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu'nun merkez medyada bir ambargosu vardı. Zaten havuz medyasına çıkma ihtimalleri yoktu. Devlet kanalları zaten bunları çıkarmıyorlar. Bunlar sosyal medya mecralarında fikirlerini söylemeye başladılar ama öyle böyle değil. Mesela Babacan rekora gidiyor şu anda sosyal medya izlenme rakamları. Keza Gelecek Partisi Big Data analizlerine baktığımızda şu anda AKP'nin 3 katı daha fazla kişiye erişiyor. Yani yeni kurulmuş bir parti. 4-5 aylık bir partiden bahsediyoruz.
Evet.
Tabii bu da Bahçeli'nin ve Adalet Kalkınma Partisi Genel Başkanı Mahir Ünal'ın sosyal medya düzenlemesi talebini akıllara getirdi ve bu hafta bunlarla ilgili bir düzenleme gelecek. Mesela bizim kanallar, şu anda yayın yaptığım örneğin 23 derece kanalı veya senin kanal muhtemelen veya başka kanallar. Toplasak zaten 10 tane çıkmaz. Bunlara bir dizi düzenleme, kurallar, medya kuralları getirilecekmiş. Yani tabiri caizse bir RTÜK denetimi getirilecek gibi bir şey geliyor. Ne düşünüyorsun Kemal? Yani sosyal medya yasaklanır mı? Bu işin doğasına aykırı ama başka alternatiflerden mi yapacağız? Nasıl yapacağız?
Yani temiz sosyal medya dedikleri, temiz medya dedikleri her şeyin sadece kendilerinin olduğu mecralar olduğunu biz 18 yıldır öğrendik artık yani. Sosyal medya düzenlemesi dedikleri ne aslında? Muhalefetin sesinin çıktığı her alanı kısmak. YouTube'u <coughs> özür dilerim. YouTube'u kıssan Facebook'ta 10 saniyelik paylaşımlar yaparım. Nasıl denetleyecek? Yani bunun denetlemesi olabilir mi? Instagram'da yaparım, YouTube'da yaparım, Periscope'da yaparım. Yaparım da yaparım yani. Bunların hangi birini denetleyecek? Mesela biz de öyle bir kampanya başlatırız ki 10'ar saniyelik 100 milyon tane video yükleyeceğiz deriz YouTube'a. Aynı anda bütün insanlar yükler. YouTube'u çökertiriz eğer hükümetin o kurallarına uymaya devam ederse. Yani hükümetle o şekilde anlaşırsa, hükümetin baskılarına boyun eğerse biz de sosyal medya sitelerini çökertiriz. Çok basit yani. Madem biz kullanamıyoruz, bizim işimize yaramıyorsa kimsenin işine yaramazsın deriz. Bunlar zor şeyler değil.
Tabii biz bunu YouTube'a söylemiyoruz. Malum YouTube'a yüklüyoruz şimdi bu videoyu.
Hayır, YouTube'a söylemiyoruz. Yani dediğim gibi bu engellenebilir bir şey değil. Yani WhatsApp'tan paylaşırız. Ne olur yani. WhatsApp'tan video paylaşmayı mı yasaklayacak? Şu anda çektiğimizi WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında paylaşsak ne olur? Mesela biz bu ana haber bültenimizi yapıyoruz. Bizi ana haber bültenine ortalama günlük 15.000 kişi izliyor. Doğru mu?
Evet.
Telegram grubumuzda zaten 2-3 bin kişi var. <laughs> Anladınız mı? Atarız Telegram grubumuzda. Onlara da deriz ki
O zaman daha çok izlenir. Yaygınlaşıyor daha fazla.
tabii ki sevdiğiniz insanlara gönderin deriz. Onlar izler. Ne yapacak yani? En son bu iş akıllı telefonu yasaklamaya gider önce. Sonra bilgisayarı yasaklamaya gider. Sonra interneti topyekun yasaklamaya falan gider yani. Bunu durdurmanın tek yolu interneti topyekun yasaklamak ki orada bile zor değil yani. Hani distopik olarak düşüneceksek flash belleklere kaydedip birbirimizle ne işimiz yani, ne olur.
<laughs> Artık o noktaya uyuşturucu satarmış gibi böyle birbirimize flash bellek değiştirdiğimiz, video değiştirdiğimiz noktaya gideceğiz galiba. Yani bunlar
Düşünsene bir köşe kenarında ceketini açıyor Kemal ÖZKİRAZ, Gökhan Özbek yayını.
bakın Gökhan Özbek bu muhalefeti engelleme çabası iktidar biterken ben muhalefeti durdurursam benim tükenişim azalır gibi bir çaba dünyanın en saçma gayreti. Yani biten bir hükümeti, biten bir siyasi partiyi, misyonunu doldurmuş bir lideri, misyonunu tamamlamış bir lideri, muhalefeti engelleyerek falan ayakta tutamazsınız. Yani bu dünyanın hiçbir yerinde böyle olmaz. Muhalefeti engelleyemezsiniz çünkü. Fısıltı gazetesi diye bir şey vardır. Dünyanın en eski medyasıdır mesela. Yani bunu tutamazsınız. O yüzden ne yapmaya çalışıyorlarsa yapsınlar. Bu iş bitti yani. Artık kurtulur yanı yok. İşte başlangıçta Konda'nın anketinden bahsettik ki çok çok temkinli bir araştırma firması ve çok temkinli bir yönetici Bekir Ağırdır. Artık o bile ifade edecek noktada emin olduysa bu işten geçmiş ola.
Aynen, bu iş bitmiş demektir. Evet değerli izleyiciler, yayınımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Günlük 20-25 dakika arasında yapıyoruz bu yayınları. Ama Kemal Özkiraz'ın dediğine sadece şunu ilave ediyorum. Çok da uzatmaya gerek yok diyorum. Yani gerekirse dumanla haberleşiriz ki haber dünyada insanlık tarihinde kimse yasaklayamamış. Yani bunu Hitler başaramamış. Çok ilginç bir veri. Hitler Almanya'sından önce muhalif gazetelerin toplam tirajları 22 bin 23 bin bandında. Demokratik bir Almanya'yı düşünün, 22 bin. Hitler faşizminde 1940'ların zirvesinde, ya bırakınız farklı düşünmeyi, farklı renkten olmaz, farklı dinden olmaz ölüm nedeniyken 90-100 bin basılıyormuş yer altında gazeteler. Emin olun bizi daha çok meşhur edersiniz, bizi daha çok izletirsiniz. İddia ediyorum, hatta YouTube'u yasaklasalar biz Telegram'dan yüklesek ya da başka kanaldan yüklesek bu sefer 100 bin, 200 bin kişiye ulaşırız. Ben bunun en güzel örneğini de şuradan veriyorum Kemal ÖZKİRAZ. 2013 veya 2012 idi. Twitter yasaklandı birkaç günlüğüne. Cumhurbaşkanı da Abdullah Gül'dü. Abdullah Gül bile Twitter'a VPN'le girmişti. Hani ben verilerimi her gün bilimsel olmak açısından takip ediyorum. O zaman tabii küçük bir hesaptık. 100 bin bile değildi takipçim zaman bir ortalama günde 800 bin kişiye erişiyordum. Yasaklandığı gün attığım tweetler 4 milyon görüntüleme aldı Kemal ÖZKİRAZ. Yani bizi yasaklasalar zirveye gideriz.
Evet, o yasaklamayla falan çözülemez. Haber dediğin şey iki kişinin birbirine aktarmasıyla yayılabilecek bir konu. O yüzden yasaklamalar olmaz. Ama ola ki yapacaklar, yapmadan önce sesimizi daha fazla insana duyurmak için bu girişimlerimizi de büyütmemiz lazım.
Vallahi ben Kemal ÖZKİRAZ senin kanal izleyicilerine sistemim var.
Benim kanal izleyicilerim de sistemim var. Arkadaşlar yani bu yayınların örneğin atıyorum 23 derece kapandı. Biz Avrasya'da devam edeceğiz. Veya Avrasya kapandı, 23 derecede devam edeceğiz. Biz bu çeşitliliği isterken yani bir yarış olsun, bir rekabet olsun diye değil. Aksine alternatiflerimiz ortada olsun diye. Mesela Telegram gruplarımız var, kanallarımız var. Kimler üye bilmiyorum ama mesela Avrasya anketinde 23 derecede Telegram grupları var. Twitter hesaplarımız var. Her mecrada bu noktada takip etmeye özen gösterelim, abone olalım. Sonuçta bu mecralarda birden fazla abonelik asla sizin cebinizden bir şey çıkarmıyor. Ama bizim için bir güçtür, umuttur, semboldür diyorum. Ben umarım çağrım doğru yere doğru şekilde gitmiştir diyorum. Kemal, son söz sende.
Evet, ben de her seferinde söylüyorum. Yayınlarımızı paylaşanlara, izleyenlere minnettarız. Abone de olurlarsa, abone sayımızı da artırırlarsa YouTube'un bizi önerme sayılarını artırmış olacaklar. O yüzden önemli. Bilginin yayılması için bence bunu yapalım. Ve kanalların bildirimlerini açalım ki mesela yetiştirebilirsem bu akşam geç saatte müthiş bir kulis bilgisi paylaşacağım.
Müthiş bir kulis bilgini çok merakla bekliyoruz Kemal ÖZKİRAZ. Eğer paylaşamazsan 23 derece kanalı açık diyorum. Ben de mesajı vereyim sana.
Yoksa sabah sabah video yayınlamış olacağız. Yani yetiştirebilirsek bu akşam, yetiştiremezsek yarın sabah 10'da videomuzu yayınlamış olacağız.
Hazır bu konu açılmışken süreyi uzatıyorum farkındayım da Kemal ÖZKİRAZ. Bu bilgi de ben izleyicilerime vereyim. Senin kanalına veya benim kanalımla ilgili. Arkadaşlar abone olmanız çok önemli bir şey. Çok da mutlu oluyorum açık konuşuyorum rakamları görünce. Ama YouTube öyle bir algoritmalar geliştirdi ki yani sadece abone olmanız bir şey ifade etmiyor. Bildirimleri açıyorsanız bu yayınlar daha fazla kişilere ulaşmasını sağlıyor diyorum dostlar. Ben daha fazla uzatmayayım. 23 derece için 0530 234 97 67 WhatsApp iletişim hattımız. gökhanözbektr@gmail.com'da mail adresimiz diyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.